Erzurum kent merkezinde kar kalınlığı 40 santimetreye ulaştı. Ekipler cadde ve sokaklarda temizlik çalışmasına başladı. Erzurum'da dün başlayan kar yağışı etkisini sürdürüyor. Kışa hazırlığını aylar öncesinden yapan karla mücadele timleri çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Yollar bir bir temizleniyor. Erzurum'da etkili olan yoğun kar yağışı sonrası kent merkezinde kar kalınlığı 40 santimetreye ulaştı. Kent merkezinde ekipler karla mücadele çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdürüyor. Ana arterler, ara sokaklar ve kaldırımlar kardan temizleniyor. Kar yağışının aralıksız devam ettiği kentte hem sürücüler hem de yayalar zor anlar yaşadı. Trafikte aksamalar yaşandı. Vatandaşlar karla kaplı kaldırımlarda yürümekte güçlük çekti. Yoğun kar yağışıyla birlikte araçlar adeta kar altında kayboldu. Trafiğe çıkacak olan vatandaşlarsa dakikalarca araçlarını temizlemekle uğraştı.
Şarkı güzeldir.